Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Football Strike oynuyoruz arkadaşlar. Bu videoyu arkadaşlar ilk defa çekiyorum. Bu arada bu videoyu arkadaşlar şöyle arkadaşlar bir beş like gelirse arkadaşlar ikinci bölüme gelecektir. O zaman çok hedefine geçelim. Bu arada arkadaşlar YouTube kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şu an arkadaşlar şurada şanslı vuruşum var arkadaşlar benim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bakalım vururum arkadaşlar bir top girecek mi? Arkadaşlar rüzgar olduğu için hiçbir şey girmedi şu an. Burada arkadaşlar bir tane daha var çeviri kazan gördüğünüz gibi. Bu da arkadaşlar inşallah güzel bir şey çıkar bundan. Arkadaşlar şöyle bir tane şey çıktı. Torba çıktı. Açalım arkadaşlar torbayı hemen. Bakalım arkadaşlar yeni bir şey çıkacak mı? İleri altın. Yeni kafa. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi atış falsosu çıktı galiba bu yeni. Şu akşam mağazaya galiba yeni bir şey gelmiş. Bir şey gelmiş akşam mağazaya. Diğer iki videoyu arkadaşlar bunu açacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar pro torbası içinde arkadaşlar en fazla iki bin yüz elli altın iki x güzel kart varmış arkadaşlar ve en fazla on bir tane de para varmış. Yani dolar. Diyor şu, arkadaşlar şu altı okuyalım bakalım ne yazıyor. Premium veya V I P kartı bulmak için normal şans. Yani arkadaşlar premium bir tane top bulabiliriz. Şu an arkadaşlar ne oynasam diye düşünüyorum. Serbest atışlar yapacağım. Arkadaşlar on bin on iki yapacağım ama çok fazla. Zaten param da o kadar yokmuş şu anda. Bunu alırsam arkadaşlar beş bin liralığı on bin lira yapacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yedi level'den adam geldi şu anda. Şu an arkadaşlar ilk topu ben tutacağım. Evet arkadaşlar şu an ilk topu ben tuttum. Stop fake diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu topu yine kurtardım neredeyse. Bilmiyorum şu an nasıl kurtardığımı. Ben de kurtardım arkadaşlar. Gol attım arkadaşlar. Şu an bir sıfır öndeyim ben.
Dondu arkadaşlar sanırsam telefonum. Şu anda arkadaşlar. Evet arkadaşlar şu an gol attım. Atamamışım. Arkadaşlar bu çok hızlı attı yani golü. Arkadaşlar bu bütün topları kurtardı arkadaşlar. Ben sanırsam bunu kaybedeceğim. Arkadaşlar tutamadım. Kaybettim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Başka bir şey oynayacağım. Kariyerde savaşalım arkadaşlar. Atış yarışı yapacağız arkadaşlar bin liralık. Bu arada arkadaşlar bu şeyden sonra altı level olacağım diye düşünüyorum. Çünkü şu an altı level çok az kaldı. Bu, bu da arkadaşlar beş levelmiş. Bu adam da arkadaşlar beş levelmiş yani. Vuramadım arkadaşlar ilk defa. Gördüm arkadaşlar üçe üç yine. Yine iki şu anda. Yine iki attım. Şu an arkadaşlar yirmi beş, yirmi yediye on sekiz gidiyoruz. Kazandık arkadaşlar. Adam kabul etsin artık. Şu anda gördüğüm arkadaşlar ben kazandım. bin liramı arkadaşlar güzel bir şekilde aldım. Şu an yine yedi bin liramız oldu. Gördüğüm arkadaşlar seviye atladım. altıncı level ödül al diyorum. yirmi nakit geldi. Devam diyorum arkadaşlar şu anda. Şu arkadaşlar gördüğünüz gibi free kickler yapacağım. Bakalım arkadaşlar. Kaç? sekiz level adam geldi arkadaşlar. Bu bayağı zor olacak sanırsam. Bakalım arkadaşlar gol atabilecek miyiz? Arkadaşlar gol atamadık. Adam fişek gibi vurdu. Çok hızlı vurdu.
Adam topu tutamaz yani, çok hızlı vurdum arkadaşlar ben. Arkadaşlar bakıyor, hani topu tutamıyorum arkadaşlar topu sanırsam ben. Gördüm arkadaşlar iki iki, adam hiç topu tutamaz şu anda. Dışarıda gördüğünüz arkadaşlar. Sanırsam arkadaşlar bu topu adam tutacak. Tutamadı arkadaşlar, üç iki. Gördüm arkadaşlar, topu kurtardım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine kazandım şu maçı. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar adam diyor yeniden oynamak istiyorum arkadaşlar. Ben devam edeceğim. Şimdi arkadaşlar bu level atacağım. Final. Vuramadım. Hızlı vurdum arkadaşlar sanırsam biraz buna. O yüzden gitmedi. <coughs> Yine vuramadım. Arkadaşlar nedense bunu vuramıyorum ben. Arkadaşlar vuramadım arkadaşlar ya bu türlü şuna. Ama arkadaşlar kaybettik. Yeniden başlamak arkadaşlar. Çok kötü oldu bu. Yeniden deniyorum. Arkadaşlar nedense buna çarptı ya. Arkadaşlar bunu çarpmasa çok güzel bir şekilde atacağım ama ikide bir çarptı nedense. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine çarptı şu anda. Arkadaşlar bu çok zor. Yapamıyorum arkadaşlar bunu ama arkadaşlar sanırsam şu an dokuz nakit vereceğim arkadaşlar şu an. Arkadaşlar şu an tabi vuramadım.
Hadi arkadaşlar son iki sayı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kazandım şu an. Gördüm arkadaşlar, iki bin lira aldım. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay.